2015 yılından beri faaliyet verdiğimiz palyatif bakım merkezimizde hastalarımızın sadece sağlık problemleriyle değil, hasta yakınlarımızın da kendilerini iyi hissetmeleri için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizim hastalarımızda genelde hasta yakınları çok uzun süre hastaya refakat ettikleri için kendine ayıracak çok zamanları kalmıyor. Biz de ünitemizde onlara bir çay içimi, bir kahve arası, bir bakım gibi özellikle hizmetlerle destek olmaya ve bir ölçüde olsa modlarını değiştirmeye çalışıyoruz.
Ben Tuğba Özdursun Karaca, palyatif bakım sorumlu hemşiresiyim. Palyatif bakım hayati tehlikesi bulunan hasta ve hasta yakınlarına sadece tıbbi bakım değil, spiritüel bir bakım sunmaktadır. Biz 2015 yılından beri aktif olarak palyatif bakım olarak hastalarımıza hem tıbbi hem manevi, sosyokültürel, ekonomik her türlü bakımı sunmak için elimizden geleni kliniğimizde yapmaktayız.
Ben Zeynep Acungil, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürlük görevini yürütmekteyim. Bugün palyatif bakım servisinde Yüksekokulumuzun saç bakım ve güzellik hizmetleri programı hocaları ve öğrencileriyle birlikte palyatif biriminde yatan hastalara ve yakınlarına saç kesimi ve güzellik hizmetleri gönüllülük esasıyla verilmiştir.
Ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Saç Bakım ve Güzellik Hizmetleri Bölümü öğrencisiyim. Burada arkadaşlarımla gönüllülük esasında hastalarımıza ve yakınlarına bakım yapmaya geldik. Kişisel hijyenleri için onlara yardımcı olmaya geldik.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Saç Bakım ve Güzellik Hizmetleri 2. sınıf öğrencisi Ali Karaduman ben. Palyatif bölümündeki hastalara kişisel bakımlarını gideremeyen hastalara destek olmaktayız.